Herkese selamlar arkadaşlar, Trend Haber kanalı olarak yine bomba bir video ile karşınızdayım. Videomuzu beğenip kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Nejat İşler Aile dizisiyle ekranlara yeniden döndü. Birçok kişi Nejat İşler kimdir, nerelidir, hayatı hakkında bilinmeyenleri merak ediyor. Bizler de Trend Haber olarak Nejat İşler'in biyografisini sizler için analiz ettik. Nejat İşler doğum tarihi 29 Şubat 1972, yani 51 yaşındadır. Eyüp Sultan, İstanbul'da dünyaya geldi. Eğitim hayatı ise Cağaloğlu Anadolu Lisesi ve Yıldız Teknik Üniversitesi fotoğraf bölümünü okuduğu sırada daha sonra bıraktı oradan. Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarına geçti. Mesleğe tiyatro ile başlamıştır. Hatta bir tiyatro sahnesinde etkilenerek bu işe neden girmeyeyim diyerek tiyatro mesleğine sahip olmuştur. Yıldızının parladığı yıllar ise 1992 yılından sonra tanınmıştır. 2021 yılında Sol Parti üyeliği vardır. Annesinin adı Zehra, babasının adı Nihat İşler'dir. Nejat İşler'in ilk rol aldığı dizi 1994 yılında TGRT'de yayımlanan televizyon dizisi Gurur'dan sonra Deli Yürek, Şehnaz Tango, Nasıl Evde Kaldım, Dedem, Gofret ve Ben, Aşk ve Gurur, Şeytan Ayrıntıda Gizlidir gibi birçok dizilerde rol aldı. Asıl popülerliğini ise Gülbeyaz ve Aliye adlı dizilerde yakaladı. 1999'da ilk sinema filmi Eylül Fırtınası'nda rol aldı. Hakkında Her Şey ve Anlat İstanbul filmleri ile sinema oyunculuğuna devam etti. Hem sinema filmi hem de dizilerde büyük başarı elde etmiş ve sevilmiştir. Bunca başarı sırasında ise hastalık dönemi de geçiren Nejat İşler hatta yer aldığı İntikam adlı bir diziden geçirdiği sedef hastalığı nedeniyle ayrılmak zorunda kaldı. Ayrıldıktan sonra Bodrum'a giden İşler tedavi olmak istemiyor diyen bir kesime Facebook hesabından uzun bir yazı ile cevap vermiştir. İşte Nejat İşler'in o yazısında yer alan konuşması. Tedaviyi reddetmek, erken ölmek gibi niyetim yok. Bazen cevabını kaldıramayacağını bilsen de yine de gerçeği öğrenmek istersin. Milyon tane kazık yiyince bedenin zarar görüyor. Çıplak geldim, çıplak gideceğim. Amacım zamanı satın almak. Mülk edinmek gibi bir derdim yok. Mülkiyet hırsızlık gibi bir şey. Sevmiyorum işte. Biz kuşak olarak böyleyiz. Bize sevmeyi, bir şeylere bağlanmayı öğretmediler. O tarafımız gelişmedi. Ben dünyanın bir parçasıyım. Şurayla ve bedenimle sınırlı değilim. Bir şeyler yanlış gidiyor. Birileri acı çekiyor. Ben de çekiyorum aynı acıyı. Altıma son model bir araba çekip güzel bir ev alınca mutlu mu olacağım yani? Hayır, olmam. Aramızda mutlu olanlar varsa zekalarından şüphe ederim. Bir de gözlerinden. Çünkü iyi görmüyorlardır. Siz yenmediniz çünkü, ben sizinle daha oynamadım. Ben gidiyorum dediğinde gitme diyen birini değil. Ben de geliyorum, yalnız gidemezsin diyen birini istiyorum. Şeklinde bir yazı yazmıştır. Şimdi ise Aile dizisinde Cihan karakteri ile boy gösteren Nejat İşler'in hakkında sizler de bildiğiniz ne varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sevinirim arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videomu beğenirseniz bana destek vermiş olursunuz. Destekleyen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.